Nur suresinde Kevkeb Jüpiter'e işaretler üç. Şimdi birinci ve ikinci bölümde bilimsel olarak veya algı bakımından nasıl işaret edildiğini göstermiştik. Şimdi de farklı bir işaret boyutunu göstereceğiz. Şimdi bakın bu Nur otuz beşinci ayet. Burada Allah'ın nur vermesi tarif edilirken iki ana örneğe dikkat çekiliyor. Birincisi kemişkatin, bir oyuk gibidir diyor. Sonra devam ediyor. Ondan sonra o kenne kevkebün dürriyün, inci gibi bir yıldızdır diyor. Şimdi burada öncelikle şu konuyu belirtelim. Müşteri yıldızı, kevkebül müşteri. Bu Jüpiter demek Arapça. Şimdi burada da kendine kevkebün dürriyün derken bakın şu sonu Jüpiter'in sonuna uyumlu. Yani kafiyeli diyelim. Ve çarpıcı yani bu. Ve yine şu dikkat çekiyor ki kemişket yani oyuk gibidir diye başlıyordu ya. Burada da bakın mim ve şin ve T var. Mim, şin, T. Ve kalan harfler de K ve K vav. K vav, K. Yani kevkep derken ve müşteri derken olan harfler var burada. Oyuk derken. Burada da onu tamamlıyor. Kevkebün dürriyün. Müşteri kelimesi, kevkep müşteri kelimesi burada tamamlanıyor yani. Buna da iyi dikkat. Bu arada şunu belirtelim. Yani bu uyumlar, yani o bilimsel uyum, algısal uyum, bunlar olmadığı zaman buna girilmez. Ama onlar varken bu da bir delildir. Yani işaret edildiği iyice belli olduktan sonra e, harflerden de işaret varmış. O zaman tamamlayıcı bir şey olur. Bir de ikincisi, burada oyuk gibidir. Yani Jüpiter için bunun ne anlamı var? Yani bir kandilin konacağı oyuk. Bakın bilimsel teorilere göre şu anda gezegenler ağır cisimler yani. Uzay zamanı eğip büküyor. Uzay zamanı eğip büktüğü zaman bir oyuk gibi oluyor orası. Yani gezegen bir oyuğun içinde gibi oluyor. Bu da buna çok uyumludur. Bunu da belirtelim.